TÜROB Başkanı Müberra Eresin bizlerle. Özellikle tabii yılbaşı öncesinde yeni kararlar açıklanmıştı. Müberra Hanım'a beklentileri soracağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Gözde Hanım.
Teşekkür ediyorum. Otellerle ilgili olarak dün İçişleri tarafından yine açıklamalar geldi. Kutlamalara müsaade edilmeyeceğine dair. Nasıl yorumluyorsunuz Müberra Hanım?
Şimdi Gözde Hanım, zaten biz baştan beri biliyorsunuz her zaman belirttiğimiz gibi insan sağlığı bizim önceliğimiz. Bunun bilincinde olarak da tabii ki otoriteler tarafından alınan tüm kararları destekliyoruz. Bu anlamda İçişleri Bakanlığımız tarafından çıkarılan genelge şu andaki durumu netleştirmesi açısından son derece olumlu olmuştur. Hem sektörden hem misafirlerimizden gelen birçok sorunun da aslında cevabı niteliğindedir. Yılbaşı dönemi ne kadar sakin geçerse geçsin tabii ki konaklama sektörü otelde konaklayan misafirler için rutin faaliyetlerine devam ediyor, devam edecektir. Şu anda zaten güvenli turizm sertifikası esasları doğrultusunda sadece bu sertifikaya sahip otellerimizde konaklayan misafirlerimize tüm yeme ve içme servisi verilmekte. Bu hizmet ilgili yönergelerde belirtilen hususlar ve sosyal mesafe kurallarına dikkate alınarak yapılıyor tabii. Bu konuda herhangi bir kısıtlama şu anda bulunmuyor. Aslında yılbaşında zaten yerli misafir beklentisi içinde de değildik çok fazla. Sokağa çıkma kısıtlamaları nedeniyle biliyorsunuz yılbaşını evleri dışında geçirmek isteyen Türk vatandaşları açısından otellere herhangi bir talep oluşması beklenilen bir durumda değildi bizim tarafımızdan. Ama bunun yanında yabancı turist trafiğinde çok az da olsa bir talep canlanması açıkçası bekliyorduk. Ancak maalesef Avrupa'da biliyorsunuz mutasyona uğramış Covid-19 haberleri ve bu alınan yeni tedbirler nedeniyle gelen son hava trafiği kapatmalarıyla bu artışın da gerçekleşmesini çok beklemiyoruz artık. Var olan kısıtlı sayıda bir turist konaklamamız mevcut şu anda. Bu misafirlerimizi bu genelge konusunda bilgilendirip sosyal izolasyonla başta fiziki mesafe olmak üzere temizlik ve maske kurallarına tabii ki uyarak otellerimizde ağırlayacağız. Maalesef bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de oteller bu yılbaşı belki de aslında tarihinin en sakin yılbaşı akşamını geçirecekler diyebiliriz.
Evet, kesinlikle tarihin en sakin yılbaşı olabilir. Yılbaşı kutlaması diyelim evde. Şimdi yıl sonu için beklentilerinizde nasıl bir değişiklik oluştu Müberra Hanım? Bir yandan tabii ki aşı haberlerini konuşuyorduk geçtiğimiz haftalarda ama önümüzde şu anda mutasyona uğramış bir virüs, işte bir takım söylentiler var.
Evet.
Beklentilerinizde nasıl değişiklik oluşturdu?
Aslında biraz önce de belirttiğim gibi biz normalde en kötü şartlarda bile yılbaşı döneminde bayağı yoğun geçiren bir sektörüz. Ama son dakika bu mutasyon haberleriyle maalesef beklediğimiz o hızlanma gerçekleşmedi.
Evet.
Muhtemeldir ki bizim 2021 beklentilerimizi de bir nebze değiştirecek. Ama biz şu anda hep son dakika haberleriyle beklentisi değişen bir sektör durumundayız maalesef. Dolayısıyla bugün söylediğimiz belki yarın geçerli de olmayabilir. Aşı haberleriyle biliyorsunuz pozitif bir hava esmişti ve hakikaten sektör olarak da beklentimiz 2021'in ikinci yarısı için çok birdenbire pozitif hale gelmişti. Umuyorum ki birkaç güne kadar bu mutasyon haberlerinin karşısı da pozitif bir şeyler çıkar ve bizim en azından 2021 yılının ikinci yarısından sonraki beklentilerimiz negatif yönde değişmez.
Kesinlikle Müberra Hanım, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. Müberra Eresin bizlerleydi efendim, turizme dair beklentilerle ilgili hem de yıl sonu özellikle düzenlemesiyle ilgili konuştuk diyelim.